Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Almanya'dan sesleniyorum. Almanya'da Lidl'i gezeceğim ve oradaki bütün fiyatları sizler için göstereceğim. Hadi başlayalım. Birol Eşlem'in isteği üzerine bugün Almanya'da bir mağazayı geziyorum. Marketi. Gördüğünüz gibi armut bir kırk dokuz, elma iki yirmi iki, iki kilo, havuç sıfır seksen dokuz, patlıcan bir kırk dokuz ve karnabahar bir on dokuz. Evet, çilekler var. Çilekler bir doksan dokuz. Evet. Şimdi yaban mersini iki yetmiş dokuz. Elmalar iki elli dokuz vesaire vesaire. Yeşil elma bir yetmiş dokuz. Muzlar bir altmış dokuz. Küçük muzlar yüz gramı sıfır otuz dokuz. Kivi otuz beş. Sebzelere baktığımız zaman pırasa kırk dokuz kuruş, doksan dokuz kuruş. Evet, bir doksan dokuz, kabak iki altmış dokuz, biberler bir elli dokuz, patlıcan bir kırk dokuz. Evet. Yani Almanya'da kıtlık yok, bir kriz de yok. Evet, enflasyon var ama o kadar çok değil. Salatalıklar yetmiş dokuz kuruşa salatalık. Evet, marullar, icebergler seksen sekiz kuruş ve bir yirmi dokuz, doksan dokuz, bir elli dokuz. Sebze reyonları böyle. Evet, iki kilo soğan bir on dokuz, iki kilo patates, iki buçuk kilo patates bir elli dokuz. Evet. Çok güzel, çok da makul, çok da ucuz. Almanya bizi niye kıskansın?
Ve çikolatalarda her türlü çikolatadan var. Portakallı çikolatası olsun, bitter çikolata olsun. Hepsinden var. Fiyatına göre uygun. Farklı farklı kutular. Büyük Milka'lar var. iki doksan dokuz. Giovanna çikolatalar bir doksan dokuz. üç on dokuza Raffaello'lar var. Hediyelik çikolataların fiyatları uygun. Kinder iki on dokuza Kinder Riegel'lar var. Kinder Chocobons üç, üç yirmi. Kinder Bueno iki on dokuz.
Birol eniştem için özel çekiyorum bunu. Yağlar gerçekten de bir yetmiş dokuz fakat bitmiş. Günlük iki palet koyuyorlar. Onlar da bitiyor. Evet, gördüğünüz gibi fiyatlar güzel, ucuz. Şeker yetmiş dokuz kuruş. Yumurta on sekiz tanesi iki elli dokuz. Sütler seksen sekiz kuruş, seksen kuruş. Pasta malzemeleri bir yirmi dokuz. Evet, şu dolapta sütler var.
Cips fiyatları uygun. Her türlü cips var neredeyse. Pringles'lar bir otuz dokuz. Fıstıklı cipsler altmış dokuz cent. Cips sosu.
Savaş zamanı neyin fiyatı artar? Tabii ki makarnanın fiyatı elli kuruştan yetmiş dokuz kuruşa çıkmış. Makarna reyonunu görüyorsunuz. Evet, çocuklar genelde kahvaltıda bu gevrekleri yiyor. Gevrekler iki kırk dokuz.
Bal iki yirmi dokuz. Evet. Nutellalar üç doksan dokuz. Gördüğünüz gibi reçeller bir lira. Gayet ucuz. Evet, burada çok güzel hamur işi reyonları var arkadaşlar. Kruvasan elli dokuz kuruş. Şöyle donatlar kırk dokuz kuruş. Tabii şimdi biz ikindiye doğru geldiğimiz için pek bir şey kalmamış. yirmi dokuz kuruş. Şöyle. Şöyle kabak çekirdekli ekmek bir yetmiş dokuz. Makinede kesip alıyorsunuz. Şöyle elli dokuz dokuz. Şöyle ekmekler tam buğdaylı doksan dokuz kuruş. Çok güzel bir reyon. Şöyle burada bunu gösterirsek on numara beş yıldız bir sistem. Gördünüz arkadaşlar, market arabasını ağzına kadar doldurduk. Bakalım ne kadar tutacak. Gördüğünüz gibi tıka basa doldurduk. Her şeyden fazla fazla aldık. Almadığımız bir şey kalmadı. Zımpara kağıdından tuvalet kağıdına kadar her şeyi doldurduk buna. Ve ne kadar tuttu? yüz otuz beş lira tuttu. Yani Türkiye'ye göre yüz otuz beş T L. yüz otuz beş T L'ye Türkiye'de bu kadar bir şey alabilirseniz elbette ki Almanya sizi kıskanır. Videoyu beğendikten sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum.